Merhaba değerli arkadaşlar, nasılsınız? Herkese sağlık ve huzur diliyorum. Söz verdiğim üzere abone olup yorum yazan arkadaşlara bugün hediyelerimi gönderiyorum inşallah. Bu e, hediye paketi Bahar Hanım'a gidecek. Baharlı Günler diye kendisinde YouTube kanalı var. YouTuber kendisi de. Tadımlık e, gönderiyorum arkadaşlar. Yani ilk defa tadacağı için sevip sevmeyeceğini bilmiyorum. Burada kaktüsün meyveleri. Biz Alanya'da mantiriş diyoruz. Bunu soymadan önce yıkaması gerekiyor ve el, ellemeyecek. Bu mantiriş kaktüsün meyvesi nasıl soyulurla ilgili videom var. Onu izleyip ondan sonra soyabilir kendisi. Burada da yeşil muz. Kargoya dayanıklı olması için olgunlaşmamış açık muz gönderiyorum. Açık muzlar daha lezzetli olur sera muzuna göre. Bu da papaya. Şöyle. Gidinceye kadar zaten biraz daha yumuşar bu. Bugün vereceğim kargo, inşallah yarın eline ulaşır. Kaç yani bir iki gün içinde inşallah ulaşır diye umut ediyorum. Hafif böyle biraz yumuşaması gerekiyor. Bununla ilgili de zaten videom var. Onu da izleyebilir. Şurada avokadolar var değerli arkadaşlar. Bu mevsimde zaten yenilebilir tek avokado çeşidi bu. Burada da mangolar var. Buraya da yine tadımlık guava koydum. İçi kırmızı olan guava bunlar. Yine tadımlık. Yani bunlar zaten bu meyvelerin raf ömrü yok. Kargoya çok gelmez ama ben yine de e, koymak istiyorum. Belki de eriyebilir. Hani tam bilemiyorum. Yine de ayrı şu şekilde başka bir kutunun içine de bunu ayrıca koyuyorum. Bu da kudret narı. Tadımlık. Hani daha önce yiyip yemediğini bilmediğim için o yüzden az gönderiyorum değerli arkadaşlar. Bu paketimiz bu şekilde. Bu Bahar Hanım ayrıca pasiflora da göndermek istiyorum. Şöyle, buna bir şey olmaz. Buralara koyabiliriz. Bu da Mersin'e gidecek değerli arkadaşlar. Mersinli Mesut diye yazıyor. Onun da YouTube kanalı varmış. Ben sonradan fark ettim. Alt, alt kısımda olgunlaşmamış yeşil muz. Şöyle çekeyim. Avokado. Şu şekilde avokadolar var.
Ve bunlar mango. Mesut Bey'e biraz mangoları fazla koymak istiyorum. Çünkü ekmeği düşünüyor. Daha çok mango yetiştirmek için istiyor galiba. Buna da hediye. Şöyle. Afiyet olsun. Ağız tadıyla yemeği nasip eder inşallah. Sizler de abone olup yorum yazarsanız inşallah sizlere de hediyeler gelir değerli arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu paket Ankara'ya, bu paket de Mersin'e gidecek inşallah. Onlar da bana birer küçük video çekip gönderirlerse sizlerle paylaşırım. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.